Bu türden sorularda sadece yoktura odaklanıp bulmaya çalışırsak hata yaparız. Öncelikle yer tamlayıcısında olan ve olmayanları çıkarmamız gerekir. Cümlenin yüklemi, yani öncelikle ögelerini ayırmamız gerekiyor. Cümlenin yüklemi yol açar. Yol açan ne? Tarımda teknolojik yenilikler. Neye yol açar? Verileri analiz eden ve toprağın ihtiyacına göre otomatik müdahalelerde bulunan dijital sistemlerin almasına yol açar. Neye yol açar sorusunun bir cevabı. Peki burada geleneksel tarım tekniklerinin yerini kısmı neyi ve kimi sorusuna cevap verdiği için nesne olabilir mi? Olamaz. Çünkü yüklem yol açar. Yükleme neyi kimi sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Biz eğer burada geleneksel tarım tekniklerinin yerini ifadesine havadan neyi sorusunu sorarsak nesne olduğunu düşünebiliriz. Ama sorular cümle ögelerinde sorular yükleme sorulur. Ama biz yükleme neyi sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Ama burada almasına sözcüğünü sorduğumuz zaman cevap alabiliyoruz. Neyi almasına? Geleneksel tarım tekniklerinin yerini almasına. Dolayısıyla almasına sözcüğü ne burada, ne görevinde? Dolaylı tümlecin içerisinde yer alan bir fiilimsi. O zaman eğer almasına sözcüğü yüklem değilse, doğrudan bir fiilimsi ise bu durumda ona sorulan bir soru da aldığımız cevap da bununla birlikte değerlendirilir. Yani dolaylı tümlecin içine bunu dahil ediyoruz. Öncelikle bu yanlışı ortadan kaldıralım. Sonra dolaylı tümleci bulduk. Dolaylı tümlecin içerisinde neler bulacağız? Bundan sonrası biraz daha kolay. Eden ve bulunan enan sıfat fiil ekleri var. Toprağın ihtiyacı belirtili isim tamlaması. İsim fiil, MMA isim fiil eki var şurada. Ve bağlaç da V bağlacı var. Dolayısıyla bunları bulduk. Zarf fiil, burada zarf fiil yok. Buna göre cevabımız C seçeneği.